Abi bak, buradaki tablet var ya. Bu tablet benim çok eski oyun tabletim. Video çekmediğim zamanlar. Tamı tamına 2017 mi? 2021. Doğru tahmin. 2021. Bu tablet ne sıkıntı var peki? Pili aşırı hızlı bitiyor. Pili aşırı hızlı doluyor ama aşırı hızlı bitiyor. Ben ne anlatıyorum doğru lan? Pili aşırı hızlı bitiyor. Ve aşırı hızlı doluyor. Benim kafam gitti. Evet, öyle özelliği var. Ve bu tablet yaşıyor mu şu anda bilmiyorum. Bu tableti ekranını kırdığım gün, tamire gönderdiğimiz günden beri bu saçmalamaya başladı. Nasıl olabilir? Bir tablet 2 güne kadar dayanabiliyor şarjı fullken. Ve bunun şarjı 90 ya da fullken bir güne kadar bile dayanamıyor. Bu tabletin gerçekten ben ya ben Kesinlikle tablete bir şey olmadı. <laughs>